Evet. Şimdi Nüket Duru, Sakis Ruvas, Katerina Mutatos. Bravo. Çok önemli bir durum. Bravo Bugün denir bu gruba çarşos. gerçekten. <laughs> Şostoyne. Şostoyne. Ya biliyor musun biz hep beraber ya, arkadaşız. Bu, bunu söylemek zorunda. Kesinlikle. Evet. Hepimizin birbiriyle geçmişten bağlantısı var. Peki siz birbirinizi tanıyor muydunuz? Bu ne oluyor? Bu Best Best <gülüyor> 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 Her şey söyle diyor Sakis. Onlar ya söyleyecek açit olacaksınız. Bu programda gizlilik yok şu anda. Senin çok sık Yunanistan'a gittiğini biliyorum evet, ben. Evet, Sakis'le evet. mi görüşüyorsun? E, Sakis'le görüşemedik uzun bir süredir. <laughs> e, ama ona e, Türkiye'deki onu beğenen bütün genç kızlardan seyretmeye gittiğimde muah diye öpücük gönderdim. Polafilia Apollos Mikris.

Bizim için onun da var. Demek ki aralarında bir bağlantı varmış. Ha evet o zaman. da diyebiliriz. <gülüyor> Peki <laughs> Sakis ilk kez Eurovision için geçen sene İstanbul'a geldin. Proti fora ites persi Eurovision etsin değil mi? O hayır. Daha öncesi var. Ha. Daha, daha çok popola, daha önce geldin. Yıllar önce geldi. Yıllar önce. Onu biz bilmiyoruz. Nüket biliyor olabilir. Şimdi. de Lede Dokser <laughs> mi? Bore Nüket Dokser mi? Biz de Dokser mi? Uta Gotoik Serasaki. Uta Ben Eurovizyon'u hatırlıyorum. Sözü öpü bilas. Sofa sofa. Şimdi Eurovizyon'la ilgili onun da anıları var. Çünkü Nüket de geçmişte Eurovizyon'daydı. Bu arada Eurovizyon Z'de. Diyebiliriz. Ehi bayi ki Nüket de Πολλά χρόνια πριν, Çok Α, τσόκ e, Ha Ne? Ναι, ναι. Βάκα, γινόντια κονουσιόρμο. Βάκα, τσέ κονουσιόρμο. Τώρα είναι η σειρά σας. Α, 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 τώρα είναι η σειρά σας. <laughs> ne dediniz? Ben anlamıyorum. Söyleyin. Ha pardon ben ya. Ben... Kafam karıştı. Pardon ya. Ben de her şeyi anlıyorum. Nüket ben... ne söyledi? <laughs> yani abba gibi oluruz. Hatta beter oluruz. Beter yani. oluruz diyorsun. <laughs> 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 ya ben ben tercüman. Nüket asistanım. İlk asistanım. tercüman. <laughs> Vallahi ben bileydim. Biraz daha Yunanca çalışır gelirdim. Siz aranızda bir ittifak kurdunuz bu arada öyle görüyorum. Üçünüz bir arada çok güzel. Ben hayır, kenarda hayır, kaldım. Hayır. <laughs> Senin gözlerinle <laughs> göndereceğin sözleri herkes anlar. Canım benim. İşte Nüket beni yine kurtardım. Bir şey soruyordu. Çok. Eurovision tersen başlayacağım. Herkesin merak ettiği bir şey var. Şimdi geçen İstanbul'daki Eurovision'da Sakis katıldı. Olağanüstüydü. Üçüncü oldu. Biz birinci olmasını bekliyorduk. Üçüncü evet. oldu. Hem isteyelim en altı protos edos Türkiye irtistritos. Afto to akoy o finali Sakis. ikidoto grafno olasifmeli. Ama biz hala onun birinci olmasını istiyoruz. Ama koma zeylimen en altı protos televizyon. <laughs> ve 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 <laughs> William. <laughs> Atina'da yapılacak Eurovision'da ben bir takım haberler aldım. Acaba Sakis gerçekten Yunanistan'ı temsil etmek istiyor mu ya da edecek mi? Ke ehi tou tora pou tha gini Eurovision mi? Athena. Kat ehi oti thelune pali na tragoudisi Saki. Kitaxe ya lithia oti ke ke protos ke ala ke Ya bütün hem Türkiye'de hem Yunanistan'da ben yani öyle hissettim kendimi ilk oldum Eurovision'da öyle hissettim. Yani başka o zaman ara işe gidi, ek işe gidi proti fesi. Terimali mi yapmış? Bir daha istiyoruz ama. Biz bir daha istiyoruz. Dolayısıyla iki kere düşünmesi lazım bunun. Ne? Terimi de ikinci para sigura. Okay. Tamam bu ya haber bu. Haber ne dedi? Ne dedi? Okey dedi. Okey dedi. Okey dedi. İpe Biz okey. O zaman gelecek yıl Yunanistan'ı Eurovision'da Sakis Suras temsil ediyor olabilir mi? O, o, o okey dedi. Okey dedi. Tamam. Misal et. Haftaya da Tamamdır. ama <dar. gülüyor> bu arada biliyor musun Nuket seni ne kadar? bir haber haber. Bir araştırma yapılmış Türkiye'de. Eee Eurovision'da bu yıl Türkiye'yi kim temsil etsin? <laughs> nüket kaçıncı sıradasın biliyor musun? 3. sırada sen varsın. Sahi mi? Evet. Gene. E gene. Allah koru inşallah. Allah anlamadım. Allah korur inşallah yapamam. yapma neyse çok önemli değil. Temu, temu. Boyut işe emene. E telu Eurovision? E, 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 ohi. Pu. Ego den telu. Pu. Στη Eurovision e, Bu gal anladığım kadarıyla, şimdi ben tercüme edeyim. Ben gitmek istemiyorum, o da niye diye soruyor değil mi? Evet, evet. Yani Alpay, yani. da tapar Eurovision. Eğer Eurovision'a giderse ben gitmi gitmeyeceğim o zaman. Ha o ya zaman o, olmaz. O, o zaman beraber yapacağız. <laughs> ya da tavla defteros'ke. Tamam ama Bakılar. Şimdi yani çok iyi bir haber çıktık. Şimdi bir VTR ve <laughs> bakmamız lazım. Evet. Ondan sonrasını bilmiyoruz lazım. ne olacak. Ha ne olacak? Ya sen dikkat et biraz. <laughs>